Evet sevgili izleyiciler, Çorum Boyat'ta Aşağı Emir Halil Köyü'nde hayvanların telef olması üzerine aslan saldırdı iddiası üzerine hem belediye başkanımız hem muhtarımızla bölgede yaşanan son olayların nabzını tuttuk. Keza Hakimiyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeniyle de konuştuk. Neler yaşandı? Stüdyomuzda Vedat Hoca, Vedat Beşkardeş ve Ali Birerdinç'le beraberiz. Şimdi bir bölgeye dönelim. Ahmet Koç, Çorum Avcılar Derneği Başkanı. O bölgenin nabzını çok iyi tutuyor. Hepimizden de daha iyi biliyor. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, sağ ol başkanım. Ali Birerdinç ve Vedat Beşkardeş Hoca ile beraberim. Ali abi, topu sana bırakıyorum. Sen Ahmet Hoca ile aynı dilde konuşuyorsun. Ahmet Başkan'la.
Ahmet Başkan, geçtiğimiz gün yaptığımız sohbette Çorum'da neler olduğunu bana anlatmıştınız.
Efendim?
Tekrarlar mısınız lütfen, izleyicilerimiz de dinlemiş olsun.
Ali Bey, şimdi burada Afganlı bir arkadaşımız, çoban arkadaşımız aslan gördüm demiş. Gidildi, fotokapanlar kuruldu. Fotokapanlarda hiçbir şey çıkmadı. Öyle bir şeyin olmadığı ortaya çıktı. Siz de bilirsiniz o araziyi. Orada kangal besleyen, hayvancılık yapan insanlar çok fazla.
Doğrudur.
Büyük büyük bir kangal köpeği gördü bence, benim görüşüm. Onu da aslan zannetti arkadaşımız ama hiçbir şey çıkmadı. Ama 1800'lü yılların başlarında pas yaşamış bu bölgede. Ama şu anda öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadı, yok da yani.
Peki Ahmetciğim, bu şeyi orman DKMP'den gelen arkadaşlar, bölge müdürleri, orada çalışmalar yapıldı. Onların yaptığı çalışmalarda sonuç neydi?
Hiçbir şey çıkmadı abi. Hiçbir şey çıkmadı. Onlar fotokapan kurdular. Domuz ve çakaldan başka hiçbir şey çıkmadı abi.
Peki çakal olma ihtimali olduğunu söylemişlerdi bana. İzler, çakal izleri var gibi bir duyum gelmişti. Doğru mu?
Abi çakal izi ve domuz izi çok fazla. Ama öyle bir iz yok. Gösterdiği bölgeye ben şahsen kendim gittim. Gitmeme rağmen orada hiçbir iz bulamadım.
Peki.
Hayvanlar iki tane hayvan ölmüş. Drone'la bakıldı. Drone'dan gördüğümüz yere gittik.
Ölen hayvanları görmüşler mi? Yani
Yanında yani hayvanı yemiş olsa izleri olması lazım.
Ahmet Başkan, bir şey merak ediyorum. Sen oldukça tecrübelisin.
Buyurun.
Acaba o ölen hayvanları, telef olan hayvanları diyeyim. Telef olan hayvanları gördünüz mü? Yani parçalanmış mı? Nasıl ölmüş? Yani onları gördünüz mü telef?
Abi bu hayvanlar batağa girmiş kalmışlar. Orada da çakallar bunları parçalamış. Bizim anladığımız bu. Yani izlere bakılırsa da onu gösteriyor. Çoban da korkusundan mal sahibine ne diyecek? Aslan gördü.
Başka hiçbir şey yok. Böyle bir şey yok yani.
Ya ama orada anlatanlar da şimdi görgü tanıkları da var Ahmet Başkan. Çorum Hakimiyet de güzel bir haber yapmış. Anlatanlar gerçekten sanki yani bir korku var insanlarda. Yani oradaki kadınlarla konuşuyorlar, yöre halkıyla konuşuyorlar. Bekçi, hani bekçi öyle anlattı desek yani bayağı bir insan sanki o olayla ilgili yani aslan olmayabilir ama sanki başka bir parçalayıcı kurt olabilir mi bilemiyorum yani. Başka bir şey.
Kurt olabilir ama kurt izi yoktu.
Kurt izi yoktu diyorsunuz.
Yoktu, yoktu. Çakal ve domuz.
Siz ne zaman gittiniz Ahmet Başkan?
Başka hiçbir şey yok.
Yani DKMP görevlileriyle beraber mi gittiniz, sonra mı gittiniz?
Olayın olduğundan 3 gün sonra falan.
Anladım. Peki Ali abi var mı sormak istediğim bir şey?
DKMP'nin raporlarından bilgin var mı Ahmet Başkan? Bu söylediklerinin dışında bir şey var mı başka?
Ahmet Başkan?
Yayından düştü galiba.
Evet, telefon biraz zor çekiyordu herhalde bulunduğu bölge, kırsal bölgede. Peki Ahmet Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Başkanım çok teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Sağ olun, görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkürler başkan.
Sağ ol başkanım.
Ben burada şunu söyleyeyim hemen.
Buyur hocam.
Gerçekten yaban hayatından biraz anlayan <laughs> birisi çıkınca olay tamamen çözülüyor. Şimdi farklı bir bakış açısı, işte Ahmet Başkan'ın dediği, yani şimdi avcımız gerçekten <laughs> bu konulara hakim, neyin ne olduğunu çok rahat görebiliyor orada.
Hı hı.
Ayırt edebiliyor en azından kurt izi, çakal izi, yabani hayvan var mıdır, işte yırtıcı hayvan var mıdır, yok mudur? Gerçekten yani aslında büyük miktarda aydınlatmış gibi oldu bence.
Çakal diyor zaten kendisi anladığım kadarıyla.
Ya işte bataklığa saplanmış hayvanlar çıkamamış, çakallar parçalamıştır. Ya
Çakala gün doğdu orada.
ihtimaller arasında bunların her biri ihtimal. Büyük araştırma yapmadıktan sonra
Ali abi.
Öbür ihtimalleri de göz önünde bulundurmak lazım. Tabii insanların o korkusunu bir an önce yenmek lazım. Bayağı o köylüler sokağa çıkmaktan aciziz.
Evet. Yani o şey kötü.
Yani onu nasıl şey yapacaklar?
Yani insanlar kendi çıktığı yere
Belki de bir Anadolu Parsı yaşıyordu. Bir kalktı geldi falan, onu gördü hayvanlar. O fotoğrafta pek detay gözükmediği için insan yani böyle doya doya bir fotoğraf değil. Böyle hafif flu çekilmiş, hareketli de bir fotoğraf.
hareketli bir fotoğraf.
Yani başı, dibi falan, kuyruk kısmı pek gözükmüyor. Dolayısıyla sıkıntılı ama o insanlar çok samimi şekilde izledik.
Evet, anlattıklarında çok samimi duyguları belli yani, yaşıyorlar.
Çok samimi şekilde anlatıyorlar. Ve bayağı da korkmuşlar yani insanlar. Yazık.
İkiniz de yıllardır sahalardasınız. Vedat Hocam arazide, araştırmalarda. Ali abi sen de hem gazeteci olarak hem de avcı olarak. Ya merak ediyorum. Ali abi böyle bir olayla karşılaştım yani. Aslan değil yani yırtıcıyla, herhangi bir yırtıcıyla birebir bir temasın oldu mu?
Ne zaman oldu olduysa keza senden sonra da Vedat Hocam'dan rica edeceğim.
Oluyor.
O da çünkü sahada mesleği icabı yaptığı işte.
Oluyor. Oluyor Tolga, yani şimdi iki ayrı olay var. Bir tanesini önce onu anlatayım.
Lütfen.
Biliyorsunuz dansöz ayılar vardı.
Evet.
Bunlar toplandı. Sonra Bursa'da bir Yalova'nın oralara yakın bir yerde rehabilite edildiler falan. Bunlar zaman içinde de doğaya salındı. Dolayısıyla ava gittiğimiz bölgelerden birinde Yalova'ya
Ne zaman oluyor bu Ali abi?
4-5 sene oldu.
Hı hı.
Yakın yerlerden birinde köydeki çobanlardan biri sürüsünü dere kenarında otlatıyorlar. Cehennem Deresi denilen bir yer var orada. Otlatırlarken arkasından ayı geliyor. Farkında değil çoban. Böyle bir pençe atıyor. Adamcağızın yüzünü yarısı. O arada da karşı tepede başka bir çoban arkadaşı var. Bağırıyor falan ama bu da ona bakıyor. Ne diyorsun derken vuruyor ve buradan aşağı 45-50 dikiş atıyor. Yaşıyor bu arkadaş. Atılıyor. O çoban geliyor, alıyor, götürüyor. Böyle bir olay, bu canlı bir hadise. Bir ikincisi yine benim o bölgede ava gittiğim yıllarda, bu da yaklaşık herhalde bir 10 sene oldu. Bir Yalova'dan bir kameraman arkadaş kiralamıştık. O bize yardımcı olacak, programı o çekecekti. Benim yanımda durmasını, neler yapması gerektiğini anlattım. Bu kanalın ilk kurulduğu yıllardı. Yo 7, 8, 8, 9 gibi.
2006'nın sonu 2007.
Neyse <laughs> anlattım, dedim oğlum bak domuz gelir karşıdan, işte sesini duyacağız. Ona göre ben pozisyon alırım. Sen dedim yanımda dur, ağaca böyle biraz da kendini sakla ama kameran açık olsun. Ben sana kayda gir dediğimde girersin. Tamam abi dedi. O arada işte sağdan soldan köpekler sıkıştırıyor, bağırıyor. Ormanın içinden çatır çutur sesler geliyor. Dedim herhalde sürü geliyor. Çünkü içeriden bayağı yıkılıyor ortalık, öyle geliyor.
Domuz sürüsü geliyor.
Dedim ki bak oğlum sürü olabilir. Dikkat et, sen kamerayı açık tut. Tamam abi falan diyor. O arada çatırdıyla ağaçlar böyle yıkılıyor derken bir ayı çıktı, böyle bir ha yaptı. Çektin mi oğlum dedim, tüfeğe doğrulttum ama tabii ayı vurmak yasak ve zaten vurmam. Hayvan bizi görünce zaten döndü, tekrar ormanın sınırından geçti. Dedim çektin mi oğlum? Bir baktım çocuk ağaçta. <laughs> Dolayısıyla böylece bir konuyu, gayet güzel bir konuyu, kamerayı al abi dedi. Ben dedi gidiyorum dedi. Ben bir şey alma bile ben mesleği bıraktım dedi.
Bıraktı mesleği.
Böyle bir ilginç bir hadisemiz de oldu. Ve doğada biz her türlü şeyle karşılaşıyoruz. En şeyi domuz mesela, böyle karşı karşıya kalıyorsun. Ormandan çıkıyor, sana gelse.
Bizden hatırlarsın Mehmet Şahmaran'ın vardı öyle üstüne giren.
Şahmaran'ın vardı, benim vardı, bir avcı arkadaş yaralamış, domuz düşmüş.
Ondan sonra bana da diyor ki gel diyor yanıma, görüntü çekersin gibilerinden. Ben giderken bir baktım ki domuz kalkmış adama saldıracak. Yani koşmak üzere. Atıp düşürmesem domuzu adamı çizer. Zaten baldırını bir kapmış.
Doğru. Ha, açmış.
Şöyle bir ayağından o görüntüler var zaten.
Berat Hocam, sizden bir müsaade isteyeceğim. Yani sizin sonra anlatmanızı rica edeceğim. Şimdi hatırlarsanız yayından önce konuşmuştuk. Kıta Dergisi'ne, 7 Kıta Dergisi'ne çok güzel bir 2014'ün Ocak ayında bir tarihçi yazar Selman Soydemir'in bir çalışması vardı, bir yazısı. Kendisi kırmadı bizi, sağ olsun telefon hattında. Selman Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Vallahi bizi kırmadınız, sağ olun. Biliyorum İstanbul'da değilsiniz, memlekete gittiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya sizin şu an elimde tutuyorum zaten, birazdan kameraya da göstereceğim. 2014 Ocak, 1890 yılında da leopar öldürülmüştü.
Evet.
O zaman Yakup Emre ile beraber bu çalışmayı yapmışsınız.
Aynen. Evet, evet.
Ondan sonra ve şimdi bizim konuştuğumuz yerle esasında aynı yerde yaşanıyor. O zamanki ismi daha farklı, daha sonradan Boyabat ilçesine dahil oluyor. Müsaadenizle ben o zamanki derginin bir kapağını göstermek istiyorum. Özlem Hanım yönetmenimden rica edeceğim. Şöyle KJ'nin üstünde de göstererek 1890 yılında kapak buydu değil mi hocam? Yayını takip edebiliyor musunuz bilmiyorum.
Ben maalesef takip edemiyorum da.
Evet, izleyicilerimiz için işgalin son perdesi el ele altında da 1890 yılında şurada gösteriyor bir leopar öldürülmüştü diye hemen arka sayfalarını göstereceğim izleyicilerimize.
Evet, evet.
O bölgede aynı şekilde öldürülen leoparla ilgili sizin bir çok güzel ele aldığınız bir araştırma yazınız var Yakup Emre ile beraber. Biz sizin ağzınızdan dinleyebilir miyim gerçekten?
Evet, evet.
Çünkü hikayesi sonrası çok güzel bitiyor. O vefat eden kişinin torunuyla da konuşuyorsunuz. Biraz anlatabilir misiniz?
Aynen, aynen, evet.
Biraz anlatırsanız çok memnun olurum lütfen.
Şöyle, şimdi bu haberi biz Osmanlı döneminde yayınlanan gazetelerden Sabah gazetesi var.
Evet.
O zaman da İstanbul'da yayınlanıyor bu. Ve tirajı çok yüksek bir gazete. Bu gazete ile alakalı bir araştırma yaparken bu habere rastlamıştık biz. Haberin başlığı da Serseri Kaplan diye. Bu yaptığımız araştırmalarda kaplan diye Anadolu'da eskiden pars veya leopar dediğimiz hayvana kaplan derlermiş.
Evet.
Yani eski Türkçe'de, Osmanlı dönemindeki Türkçe'de kaplan diye leopar kastedilirmiş, böyle malum benekli hayvan.
Hı hı. Hı hı.
Haberin başlığı da o şekildeydi yani, serseri kaplan diye. Şöyle geçiyor şey. İşte
Eski Osmanlıca haber.
bu İskilip taraflarında, Çorum İskilip taraflarında köylere gelmiş, orada saldırmış insanlara.
Eski Türkçe.
Yani leopar.
Hı hı.
Anadolu parsı muhtemelen bu.
Evet.
Bu İskilip Kaymakamlığından bildirilmiş merkeze, yani İstanbul'a.
Hı hı.
İskilip Kaymakamlığından haber gelmiş.
Evet.
Bunun üzerine Sabah gazetesinde bu haber yapılmış. İşte tarih olarak da kış mevsiminde, yani böyle Şubat'ın 20'si gibi olmuş yani hadise.
Evet, sabah numara Recep 1307 16 Mart 1890 tarihli.
Ha, evet, aynen doğru, tamam, doğrudur, tamam.
Evet.
Evet. O şekilde yani haber yapılmıştı. Biz de onu işte bu Diyarbakır'daki Leopar hadisesi olmuştu ya, o zaman çobana saldırmıştı malum.
Çınar'daki, evet. Evet. 2013'teki, evet. Çınar.
Aynen. O tam o zamanlara denk gelmişti yani bizim haber yapmamızda. O münasebetle biraz da haber yapmak istemiştik. Yani hani Osmanlı döneminde de böyle şeyler yaşanıyor.
Evet, evet.
Sadece günümüz değil. Onu bildirmek istemiştik yani.
Evet, şimdi işte ilginç, bu 3 hafta önce yaşanan olay da aynı yer esasında o 1890'daki o tarihlerde yaşanan olayla aynı yer. Peki o dedeyle sohbeti siz mi yaptınız? Onu merak ediyorum. Şöyle ekranlara göstermek istiyorum o sayfasında.
Evet, onu işte biz bu Yakup Emre arkadaşımız var ya, diğer yazar.
Evet, evet, beraber sizin çalıştığınız.
Yakup Emre'nin bir akrabası oluyor aslında o. Yani böyle tesadüf de olmuştu. Böyle bir ilginç bir tesadüf yaşanmıştı o zaman.
Evet.
Yani Yakup Emre'nin kendisi İskiliplidir o.
Teşekkürler. Hı hı.
Çorumlu. Oradan işte akrabalarından falan böyle araştırırken bu Murat Oğlu Hasan diye galiba geçiyordu.
Evet.
Şeyde de ismi
Muharrem Çoban, Kaplan'ın Muharrem Çoban.
aynen Muharrem Çoban. Evet, işte o bizim Yakup Emre yazar arkadaşımızın da bir uzak akrabası oluyor. O şekilde hatırlıyorum yani şu anda.
Hı hı.
Biz onunla irtibat kurduk işte kendisiyle telefonla.
Hı hı.
O şekilde röportaj yaptık yani. Hatta o hadisenin olduğu yere, yani o zaman leoparın gelip de saldırdığı yerin ismi Kaplan Deresi diye isim vermişler sonradan buna.
Evet, doğru. Kaplan Deresi adı veriliyor oraya.
Evet, çünkü hani dedik ya kaplan işte Anadolu'da leopara deniyor diye.
Hı hı.
Yani o yüzden Kaplan Deresi ismi kalmış.
Ama bayağı bir güzel çalışma yapmışsınız. Esasında siz toparlamışsınız. Ben yani o dergiden rica ettim ben de sağ olsun sizle konuştuktan sonra. Arkadaşlar bana hem o sayıyı gönderdi. Sağ olsun Tuna Bey bana sayıyı gönderdi.
Evet.
67 yılında Bolu'nun Seben ilçesinde öldüren Anadolu Parsı. Yayında dönüyor zaten şu an yönetmenimiz Özlem Hanım, o da dönüyor. Mesela evet, onları da toparlamışsınız.
O zaman da onu yazı yapmıştık biz, evet.
Yani iyi bir çalışma yapmışsınız esasında. Kaleminize, elinize sağlık.
Yani bu evet o şey yani 1967 yılında yaşanan, yani Bolu'da Seben ilçesinde yaşanan benim babamın da çocukluğunda yaşadığı bir hadise.
Evet. Hı hı.
Çünkü biz esas Sebenliyiz yani aslen. Bolu Sebenliyiz.
Evet.
Yani babamın çocukluğunda yaşanmış o hadise. Böyle oralarda anlatırlarmış onu. İşte bir işte Pars geldi böyle saldırdı vesaire diye.
Hı hı.
O görseller şu an, o fotoğraflar dönüyor şu an yayınımızda.
Yani onun da öyle bir şeyi var.
Siz izleyemediğiniz için izleyicilerimize paylaşıyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
İstanbul'a gelirseniz sizleri misafir etmek isteriz. Sizlerle bir hem bu gerçekleştirmiş olduğunuz araştırma ile ilgili hem de genel bir sohbet yapmak isterim. Umarım bu tarafta yolunuz düşer, sizleri ağırlarız.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Çok mersi. Hem ilginç hem de güzel bir araştırma yapmış esasında yani. Toparlamışlar ve iyi denk gelmiş. Yakup Emre'nin dedesi, akrabası kendisinin de 67'deki Bolu'da gerçekleşen olay.
Evet. Çok ilginç. İlginç bir şey var. En son ihtiyar olan adamı ben hatırlıyorum bunları.
Ali abi bunu hatırlıyor musun? Yani bu olayı.
Hatırlıyorum. O fotoğrafları hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
67 işte bayağı manşet olmuştu gazetelerde.
67 yılı Bolu'nun Seben ilçesinde. Evet, yani o zaman bayağı bir olaylar olmuş. Vedat Hocam, lafınızı balla kesmiştim biraz önce. Sizden müsaade istemiştim bekletmeyeyim diye.
Ya şimdi yaban hayatı çalışıyorsanız mutlaka başınıza herhangi bir şey gelebilir. Yani ayıyla da karşılaşırsınız, kurtla da karşılaşırsınız. Ama benim öyle ya karşılaşmalarım oldu ama genellikle hep benden kaçtılar. <laughs> Hayvanlar kaçtılar yani bir şekilde. Hatta sayımlarda biz Yedigöller'de sayım yaparken bile inanın ya bir yerde bekliyorsunuz. Sürekli avcılıkta hani sürekli beklemek için beni de güzel yerlere bırakırlardı.
Evet, beklemek için.
Ben elimde tüfekten ziyade fotoğraf makinesiyle beklerdim. Ya buna rağmen bile hayvanlar genellikle yanınızdan kaçıyorlar, gidiyorlar veya işte biraz görmek için biraz çaba sarf etmek zorundasın.
Gerçekten ürkekler mi? Yani ben merak ediyorum hakikaten. Mesela izliyoruz yabancı belgesellerde de şeylerde de yani.
Hayvanların hepsi ürkek. En kötü.
Mesela ayı dediniz, ben ona şaşırdım. Soracaktım biraz önce Vedat Hocam. Yani karşılaşıp geri dönmesi, ayının o kadar köpekler kovalıyor ve
Ya
Ya
sürdükten sonra
şöyle şimdi hayvanlar şunu biliyor. Yaralandıkları zaman onları iyileştirecek herhangi bir doktor yok doğada. Ama tabii kendini korumak zorunda.
kendini koruyor.
O yüzden de hayvanların mücadelelerinde birbirlerini öldüresiye yaralama falan söz konusu da olmaz.
Ama birbirleriyle oluyor çiftleşiminde ayıların özellikle.
Birbirleriyle mücadele ederler. Bir mücadele söz konusu tabii ki yani orada ama bir doğal seçilim olacak. Ama daha sonra diğeri kaçar. Yani güçsüz olan biraz daha böyle yara, evet tabii bir yere kadar.
Bir noktada bırakıyor.
Zaten ayı da o yüzden kalkıyor işte kendini gösteriyor. Buradan çekil diyor. Burası benim bölgem diyor. İşte dışkılarına belirli zamanlarda rastlamanızın özellikle sebebi o.
İşaretliyor.
Buraları benim bölgem diyor hayvan.
Yani evet, yani biz rahatsız eden
Biz bölgesine girmişiz hayvanın. <laughs>
Kameraman önlemini almış Ali abi.
Ben alamadım önlemi de hayvan döndü zaten. Bütün hayvanlar kaçıyor canım. Domuzda da kaçıyor, kuşta da kaçıyor.
evet,
Yani hayvanlar can pazarı, o da kendini kurtarmak için kaçmak zorunda.
Yavrusu hariçse, yani yanında yavrusu yoksa. Var mı eklemek istediğiniz bir şey Ali abi?
Teşekkür ederiz. Gayet keyifli bir sohbet oldu. Güzel bir program oldu. Katılımcı arkadaşlara, gazeteci arkadaşlara çok teşekkür ederiz.
Evet, katılımcı arkadaşımız. Burada bir arkadaşımız daha var.
Bu arada bana soruyorlar aslanı buldun mu? İşte aslan burada geldi ama Çorum'dan <laughs> gelmedi. Neticede bir aslanımız da var. Ben teşekkür ediyorum. Hocama da teşekkür ediyorum.
Vedat Hocam sağ olun, kırmadınız beni.
rica ederim.
Konuştuk geçen gün. Biliyorum yoğunluğunuzu ve koşturmacanızı. Daha sık bir araya gelelim. Yani gerçekten hem ne tür araştırmalar yapılıyor şu an, nedir Türkiye'deki popülasyonla ilgili yabani hayat, yaban hayatı hangi konumda?
Açıkçası biraz benim yani şu son zamanlarda yöneticilikten dolayı biraz uzak kaldım da.
Evet.
Ya yöneticiliği biraz devredebilirsem ya uzun zamandır öyle ciddi bir saha çalışmam olmuyor.
Sahaya inemiyor musunuz son zamanlarda?
Yani uzun zamandır değil, yönetici olduktan sonra nispeten daha önceki elimdeki verilerle ilgili yayınlar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama şöyle bir yöneticiliği bırakırsam hemen
Ali abiyle beraber siz sahaya inersiniz.
ya doğada olmak o kadar güzel bir şey ki ya gerçekten yani
Canıma minnet.
Yani Ali abi bizi dürtüyor.
benim zaten
Yayına gideyim, çekime gideyim, yani sürekli inanın.
evet,
Hakikaten çok doğru söylüyorsunuz.
Götürmek için şey yapıyorum ama fırsat bulamıyorlar ki buralardan ayrılmaktan. Gelseler ondan sonra peşimi bırakmayacaklar ama. <laughs>
Yıllardır gidemedik Ali abiyle.
Götüreceğim, götüreceğim, götüreceğim.
İnşallah. Peki tekrar teşekkür ediyorum Vedat Hocam, Ali abi sağ olun.
sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, biz konunun hem takip açısından devamını sağlayacağız. Sizleri de bilgilendireceğiz. Fotokapanlara herhangi bir şey yakalandı mı yakalanmadı mı hem belediye başkanımız hem muhtarımızla da tekrar süre gelen zamanda konuşacağız. Yaşanan gelişmeleri Ali abi bizim yabantv.com'dan ve Facebook sayfamızdan da sizlerle ve ekranımızdan paylaşacağız. Teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar, sevgiler.